Merhabalar arkadaşlar. Bugün çok güzel 5 çayı tarifleri yapacağız hep beraber. Çok güzel 5 çayı tarifleri. Haydi başlayalım yapmaya. Böreğimizin yapımına başlıyoruz. Evet, başlıyoruz. Bir çay bardağı süt, bir çay bardağı zeytinyağı, bir adet yumurta. Sosumuzu hazırladık. Şimdi yufkalarımızın arasına gezdireceğiz. Gezdirelim her yerine gelecek şekilde. 4 katlı yapacağız. İkinci katımızı gezdireceğiz. Yufkalarım taze olduğu için biraz kırıldı. Sıcak sıcak hemen sarınca maalesef biraz kurumuş oldu. Ama sorun değil, zaten rulo yapacağımız için o zaman belli olmaz. Çok güzel bir börek olacak. Yufkalarım normal yufkalardan daha büyük olduğu için ve taze olduğu için çok çabuk sardığım için kurumaya başlamıştı çabuk. Şimdi tekrar sosumuzu süreceğiz. Şimdi iç harcımızı süreceğiz. Tariflerimiz çok olacağı için iç harcının yapılış şeklini çekmedim. İç harcına 2 adet patates haşladım. Ondan sonra güzelce soğan ve yağla kavurdum. Baharat olarak da tuz, pul biber, kimyon ekledim. Çok güzel oldu. Şimdi katlamaya başlayacağız. Kenarlarını katlıyoruz ki düz olsun. 2 saat dolapta dinlendireceğiz güzelce. Güzel bir şekilde. Zaten yufkamız normal yufka olduğu için çok güzel. Böyle saracağız. Umarım sardık böyle. Şimdi ortadan ikiye ayırıp streç filme sarıp dondurucu dolapta dinlendireceğiz. Şimdi ortadan ikiye kesiyoruz güzelce.
Böyle rulo bir şekilde saracağız. Dilerseniz buzdolabında hazırda dondurucuda böylece bekletip misafiriniz geldiğinde bir saat önceden çıkarıp dinlendirip pişirebilirsiniz. Çok lezzetli ve güzel bir tadı var böreğimizin. Böreğimizin kendini toplaması için böyle sardık. Şimdi güzelce dolapta dinlendireceğiz. Ondan sonra bir parmak kalınlığında kesip üstüne yumurta sarısı ve sos sürüp susam serptikten sonra fırına vereceğiz. Böreğimiz şimdi dolapta iyice dinlendi. Yaklaşık 2 saat falan dinlendi. Şimdi dilimleyip sosunu da sürdükten sonra fırına süreceğiz. Böyle tek tek dizeceğiz tepsiye. Şimdi harcımızı dökeceğiz. Harcımızın içine çok az bir şey zeytinyağı, bir yemek kaşığı yoğurt, bir yumurta sarısı koyduk. Şimdi üzerine süreceğim. Şimdi 180 derece fırına atacağız. Biraz susam serptikten sonra. Şimdi 180 derece fırına girecek böreğimiz. Şimdi pavlova'nın yapımına başlıyoruz. Şimdi pavlova'nın yapılışına başlıyoruz arkadaşlar. 128 gram yumurta akı, yani tekabüle 4 yumurta ama benimki küçük boy olduğu için 3 yumurta da gider. 128 gram yumurta akı, 1 su bardağı pudra şekeri, yarım su bardağı toz şeker, bir paket vanilin. Şimdi pavlova'nın yapılışına başlıyoruz arkadaşlar. Bir çimdik de tuz olacak arkadaşlar. Başlıyoruz.
Şimdi yavaş yavaş pudra şekerimizi ekliyoruz. Biraz daha istiyor blender'a. Bakar mısınız? Çok güzel oldu. Sabır ve meşakkat istiyor biraz yumurta aklarının bu hale gelmesi. Tam 8 dakikada bu hale geldi. Ve böyle ters çevirdiğinizde eğer akmıyorsa olmuş demektir. Şimdi bir paket vanilyamızı da ekleyelim. Tamamlandı arkadaşlar. Bakın akmıyor. Şimdi sıkma torbamızı alıp tepsimize dizeceğiz. Sıkma torbamızı aldık. Ucunu da güzelce kestik. Şimdi şeklimizi vereceğiz. Şimdi kaşıkla düzelteceğiz.
Ortası çukur kalacak şekilde yapıyoruz. Şimdi 150 derece ısıtılmış fırına koyacağım. Ama fırını bırakınca tepsimi 100 dereceye düşüreceğim ki hemen çıtırlaşıp yanmasın. Pavlovamız fırından çıktı. Şimdi krem şantimizi hazırlayacağız. Bir çay bardağı süt, bir paket sade beyaz krem şanti. Arkadaşlar bu arada Altus'un el mikserinden çok aşırı memnunum. Pavlova'nın yapımında çok güzel kolaylık oldu. Robottan robota değişiyor mesela el mikserinden. Bazıları ki 15 dakikada yapabiliyorsun krem şanti kıvamını yumurta hakkında. Ama bu Altus'ta 8 dakikada yapıyorum. Bence mutfak şefi olmayanlar için çok harika bir ürün. Açıklamalara linkini bırakacağım. Almak isteyen olursa gönül rahatlığıyla alabilirler. Krem şantimizi güzelce şimdi buzdolabı poşetine koyduk. Güzelce şekil vereceğiz ortalarına. Pavlovalarımızın krem şantilerini güzel bir şekilde serptik üstüne. Sürdük. Şimdi vişnelerle süsleyeceğiz.
Dilediğiniz meyvelerle süsleyebilirsiniz. Benim dondurucuda vişne olduğu için ben vişneyle süslemek istedim. Bu arada pavlova bir balerinden gelen bir tatlıymış. Bir balerine esinlenerek o zamanın aşçısı yapmış ve çok güzel bir tatlıdır. Denemenizi tavsiye ederim. Pavlovamız da tamam, hazırlandı. Tarifimiz olan patates salatasının yapımına başlıyoruz. Patates püremizin tarifine başlıyoruz. 4 adet patates haşladım. Şimdi ezeceğim güzelce. Ondan sonra soğan ve salçayla kavuracağım. Kalıbımıza yerleştireceğiz. Aşamaları göreceğiz şimdi. Patateslerimizi güzelce ezdik. Şimdi soğanımızı kavurup, yağda kavurup patateslerimizi ekleyeceğiz. Kavuracağız az bir şey. 1-2 dakika falan kavuracağız. Şimdi patateslerimizi güzelce kavurduk. Maydanoz ekledim. Bir çay kaşığı pul biber ekledim. Bir çay kaşığı tuz ekledim. Az bir şey de kimyon ekledim. Maydanoz da çok az bir şey ekledim. Renk versin diye. Şimdi kalıbımıza boşaltacağız. Şimdi patateslerimizin soğuması için dolaba koyacağız. Biraz dinlenecek. Ondan sonra yoğurtlu sos yapıp üstüne dökeceğiz. Patates salatamızı dolapta dinlendirdik güzelce. Şimdi kalıbından çıkaracağız. Şimdi yoğurdumuzu da süsleyeceğiz. Normalde süzme yoğurtlu olsa daha güzel şekli olur ama bende süzme yoğurdu kalmadığı için ben normal yoğurt kullandım.
Şimdi domatesle süsleyeceğiz boş kalan kısımları. Patates salatamız da hazır. Arkadaşlar, tamamladık bütün tariflerimizi. Tam bir 5 çayı tarifleri oldu. 4 tarif bir anda yaptık. Böreğimiz çok güzel oldu. Çıtır çıtır. Pavlovamız oldu. Supanglemiz oldu ve patates salatamız oldu. Tam bir 5 çay misafirleri için yapılabilecek pratik ve güzel şeyler. Eğer videomu sonuna kadar izleyip beğendiyseniz kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayınız. Diğer videolarımı da izlemeyi unutmayınız. Yapanlara şimdiden kolay gelsin. İyi günler.